Bir buçuksa 2,5 veririz Fatih abi, en güzeline bakarız.
Aynen kardeşim.
Ama yok ya, düzgün hayvan yok yani pazar yerinde ben.
Yani şöyle baktın gördün.
Sen sabahtan geldin abi burada. Var mıydı sabahtan düzgün hayvan?
Yo, çok düzgün hayvan yoktu. Pek alışveriş de yoktu. Sen geldin mesela, nasıl alışveriş görüyor musun? El sıkışan var mı?
Yok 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 yok. Taze kuzu var mı?
Taze kuzu işte olanlar bunlar.
Artık nasıl bir şey biliyor musun? Yani ekmek diyordular aslanın ağzında. Ne ağzı?
Artık ekmek falan yok.
Hiçbir yerinde kalmamış. Yok be birader.
Abi inşallah satarsınız hayvanları.
Açlıktan fare yiyoruz. 3 tane çocuk var, bakalım ne yapacağız bilmiyorum yani. Böyle giderse yani.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İzzettin Üser. Kanalıma video hoş geldiniz. Bugün günlerden 24 Aralık Cuma arkadaşlar. Biliyorsunuz Cuma günleri Havran Küçükbaş Pazarı. Yine geldik sizler için elimden geldiğince fiyatları soracağım. Güzel pazarlıklar çekmeye çalışacağım. Umarım güzel video olur arkadaşlar. Hareketli bir pazar olur. Daha içeriye hiç bakmadım ama fena değil gibi duruyor. İnşallah güzel bir video çekeriz. Eğer arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma da abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hadi şimdi vakit kaybetmeden içeriye doğru geçelim. Hasan abi selamünaleyküm.
Aleykümselam İzzet.
Hayırlı pazarlar abim.
Sağ ol. Hoş geldin.
Nasılsın Hasan abi?
İyi Allah şükür. <laughs>
Vallahi abi sen olmasan bu pazar çekilmez.
Neden İzo?
İnsanlar bile diyorlar Hasan abim nerede güler yüzünden diyor, <laughs> pazarı diyor şenlendiriyor diyorlar.
Sağ olasınlar. Allah razı olsun.
Abi kuzuları getirmişiz bugün.
Evet.
Kaç para istiyoruz abi kuzulara?
Vallahi İzzet, bu kuzulara biz üst üste 1250'şer lira istiyoruz.
Kaç kuzu var abi burada?
Burada 27 tane kuzu var. Erkekler var işte. Karışık dişiler var, evet.
27 tane.
Bunların 17-18 tanesi erkek.
Maşallah.
10 tanesi dişi.
Merinoslar var.
Karışık abi.
Karagözler var karışık.
Evet, karışık.
Bunlar maşallah abi. Nasıl fiyat veren oluyor mu? Satabildik mi bunların içinden bir şeyler?
Fiyat veren oluyor ya.
Sattık mı biraz bir şeyler bugün?
Birkaç tane verdik. Öyle adak gibi burada.
Bunlar aynen burada, bunlara da bakalım inşallah satacağız.
Yani buna ya nasip.
Bu pazarda olmazsa başka pazarda satılacak.
Burada pazara satılmazsa damda satılacak.
Damda satılacak aynen abi.
Damda satılmazsa 1,5 ay sonra kasaba gidecek. 2 ay sonra.
Aynen öyle abi. İnşallah bakalım.
Bir türlü bir şeyler olacak yani.
Hasan abim, izleyenlerden bu kuzular için aramak isteyen olursa ben senin numaranı aşağıya paylaşırım.
Tamam.
Sana söyletmeyeyim hiç.
Tamam.
Adak işimiz de var.
Adak da var, evet.
Yerimiz Ayvalık, Cunda.
Cunda Adası'nda.
Tamamdır Hasan abim. Bakalım.
İsteyenler arasın.
Hayırlısı olsun. Hayırlı pazarların olsun abi.
Sağ olasın. Sağ ol.
Kolay gelsin.
Sağ ol İzzet.
Evet arkadaşlar, kuzular bunlar.
İvrindi kapalı.
Hasan abimizin kuzuları zaten damda da hiç yoksa bir 50-100 tane kuzusu oluyor Hasan abinin. Adak işi zaten devamlı var. Ulaşmak isteyenler Hasan abimize ulaşabilirler. Fiyatlar bu şekilde. Evet arkadaşlar. Burada da abimizin hayvanları var. Sizler için bilgilerini aldım. Zaten şurada bir Tahirova koçumuz var arkadaşlar. Zaten yani işi bilen adam bu hayvanı buradan bırakmaz. Bunu görünce zaten hemen çekeyim dedim, sizlere göstereyim. Yani pazarda Tahirova şöyle kuyruğundan göstereyim arkadaşlar. Çıplak kuyruğu. Irkın özelliklerini taşıyor. Kafa yapısı. Tam bir Tahirova. İkiye sallamış arkadaşlar koç. Maşallah. Vallahi genç hayvan, güzel hayvan, yakışıklı hayvan. 4000 lira diyorlar. Bakalım pazarlık payı illaki vardır. Zaten abimizin iletişim numarasını da paylaşırım aşağıya. Ulaşmak isteyenler koç için oradan ulaşabilirler. Şöyle bir de koyunları var. Bunlar satılmış. Bunlar kasaplık koyunlar arkadaşlar. 1000'er liraya satıldı. Şöyle hayvanları da ürkütmeyelim. Bir tane daha koçumuz var burada. Buna da 2000 lira istiyorlar. Şöyle göstereyim. Bu da 2'ye salım arkadaşlar. Hatta bu da 3'e salım arkadaşlar. Pardon. Aynen 3'e salımdı. Böyle bu da 2000 lira. Yani fiyatlar böyle. Bakalım. Yalnız Tahirova'ya daha pazarda ilk defa bir Tahirova koç gördük Havran pazarında. Havran pazarımız artık kalitenin adresi olmaya başladı yavaş yavaş. Bakalım inşallah satılır. Fiyat sormaya devam edelim. Kardeşim selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsın Halit?
İyi vallahi abi. Sen nasılsın?
Biz de iyiyiz Allah'a şükür. Vallahi senin keçileri gördük, bir fiyat soralım dedik.
Evet.
Yine beyaz keçileri getirmişim pazara.
Sor bakalım. Evet. Getirdik.
Ne istiyor bunlara fiyat Halit? Şöyle bir yaklaş bakalım yanıma.
Vallahi hepsine 6,5 diyoruz. Öte geçiyorlar anla.
Allah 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 Allah. <laughs>
Hepsine 6,5 diyoruz.
Kaç tane bunlar?
5.
5 tane.
Tek 1,5.
Tek 1,5.
Evet.
4 tanesi dişi, biri erkek mi bunlar?
Evet. Şu bu erkek.
Vallahi duvardan filan atlayacak bunlar ya.
Evet. Allah Allah. Bizim vallahi böyle olur.
Kaçıncı bu dişiler şimdi kaçıncı doğum?
Vallahi şu 4-5 doğru mu bu?
Şu annelerim oluyor. Duvarın dibindeki anaları oluyor.
Evet. Şu 2 doğru anca, şu da 3 doğru mu?
Boynuzlu 2 doğum.
Evet. Diğeri de 3 ancadır.
Öbürküsü bir de erkek olan şu değil mi?
Yok bu.
Bu mu?
Evet.
Buna ne diyorsun tek?
Buna da 1,5 diyoruz.
Bu kaça salım biliyor musun? Daha genç galiba değil mi?
Daha oğlak oğlak.
Daha ilke salınacak bu.
Bir.
Ya işte yani bire salınacak.
Evet. Evet.
Ey maşallah.
Şu da oğlak.
Bu da daha oğlak, bu da çepiş değil mi?
Evet.
Nasıl ev pazarın durumu? Soran var mı keçileri? Fiyat veren oldu mu?
İyi vallahi yine ya. Soran oluyor, sabah teke sattık birkaç. 10 kadar sattık teke.
Sattın mı?
Bir tane kuzu sattık.
Oo iyi. Bir bunlar kaldı.
Bunları debin aldık geldik daha.
Ha, aldın yine satacaksın.
Evet.
Hayırlısı olsun bakalım.
Sağ ol.
Şey, izleyenlerden bu keçiler için aramak isteyen olursa bir telefon numarası paylaşır mısın abi bize?
Paylaşayım. 0536 340 71 72.
Evet. Evet. Tamamdır kardeşim. Yer neresi?
Havran.
Havran'dayız.
Evet.
Tamamdır. Hadi hayırlı pazarların olsun.
Sağ ol abi.
Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, burada da kuzular satıldı. Şöyle göstereyim. 2, 4, 6, 7 tane var. 4'ü satıldı galiba. Vallahi pazarda bir kıpırtı var bakalım ama. Soralım. Evet arkadaşlar, az önce sarılan arabaya kuzular 5400 lira. 4 kuzu 5400 lira. 4 kuzu 5400 lira, yani 1650 liraya geliyor. Burada da abimizin hayvanları var. Bunlar da aynı abimizin. Yalnız bunlar kaliteli hayvanlar, güzel hayvanlar. Merinos melezi maşallah. Bunlara da 1850 lira istiyor. Bunlar tabii ona göre daha bakımlı, daha etli. Yani fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. Maşallah kuzular güzel. Yani kilo olarak da bunlarda aşağı yukarı 20-25 kilo arası et var arkadaşlar. Ufak göründüğüne bakmayın. Kuzular dolu yani. Besli. Yani fiyatlar böyle arkadaşlar. Fiyat sormaya devam. Bakalım numarasını da abimizin paylaşırız aşağıya. Ulaşmak isteyenler kuzular için ulaşabilirler. Abimiz devamlı kuzu işi yapıyor. Kendisi Balıkesir'de. Ulaşmak isteyenler ulaşabilir. Adak için olsun. Kuzu almak için olsun. Yani bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada da abimizin koçları var. 4 tane koçu var burada. Şöyle gösterelim. En güzeli de bu galiba.
Evet.
Ne diyoruz bunlar abi?
Aa, bunlara 2200 lira istiyoruz.
Dördüne üst üste 2200 diyor.
Evet.
Bunların kaça salın bunlar? Yaşları nasıl?
Bunların ikisi bire salıyor, ikisi de ikiye salıyor.
Şeyi nasıl bunların? Irkı?
Irkı merinos, kıvırcık.
Hepsi merinos mu?
He he.
Nasıl fiyatlar soran oluyor mu? Fiyat veren oluyor mu?
Fiyatlar oluyor işte. Uymadı, uyduramadık.
Bir bunlar mı kaldı şimdi?
He, bunlar kaldı. Hayvanları verdik.
Satış yaptık mı başka?
Yaptık, şu kuzuları verdik. Onları çekebilirsin. Git bak.
Onları da gösteririz.
Git var yanına çek.
Koçları ben bir senin göstereyim. Numarayı da yazarız aşağıya senin. Şöyle arkadaşlar, koçun biri bu. Bunlar 10 yamalı diyor bak abimiz arkadan. Bir tanesi bu.
Bir tanesi burada.
Kaldır kaldır kaldır. Vur vur vur.
Kalk.
Hoca kaç hoca?
Kaçırın.
Bunlar doğal besleniyor, doğal.
Bir tanesi de bu.
3 diyor. Çekmiyor herhalde seni.
Evet, 4 tane koçumuz çekiyor. Çekmez mi ya? Koçlar bunlar arkadaşlar. Ulaşmak isteyenler numarayı aşağıya yazarız. Abimize ulaşabilir. Maşallah koçları güzel. Yani canlı ağırlık bunlar 100 kiloya yakın. 90-100 kilo arası. Yani fiyatlar böyle. Evet arkadaşlar. Maşallah 3.
Hamam tası gümüşten.
Kaç kuzusu var bunun? 2 kuzulu.
Biri emzirmiyor musun?
2400'e mi gitti bu? Kaça doğru mu abi?
Üçe doğru.
3'e doğru. 2 tane kuzusu var altında. Merinos ırkı.
Beni de çek de bay bay yapayım.
<laughs> 2400 liraya satıldı arkadaşlar. İkiz kuzulu koyun. Alan satan ayrını görsün. Abimiz verdi.
Emzirmiyor herhalde biri.
Vallahi fiyatlar böyle arkadaşlar. 2400, 3000 değişiyor. Koyun biraz bakımsız, kuzular ufak olduğundan 2400 liraya satıldı. Alan satan ayrını görsün.
Araba nerede bizim?
Abi hayırlı işler, kolay gelsin. Nasılsın abi?
İyi abi ya.
Koçları getirmişim pazara. Ne istiyoruz abi koçlara?
Koçlara 4,5 dedik ama
İkisine 4,5 dedin. Fiyat veren oluyor mu? Kaç?
olmadı abi.
Vermediler mi daha? Koyun da senin.
Koyuna.
Koyuna ne diyoruz?
Koyuna 1,5 dedik.
1500 lira diyorsun koyuna. Koyunumuz da bu. Koçlarımız bu. İkisine 4500 lira diyor abimiz. Kaça salım abi koçlar?
Biri 3'e biri 4'e salım.
Biri 3'e biri 4'e salım. Maşallah şöyle kafaları da çeken bakalım hayvanın. Koçlar bunlar. Koyunumuz da burada. Koyun da karagöz galiba senin.
Daha doğmadı şişek var.
Şişek mi bu?
Şişek var.
Ha maşallah. 1,5'a da onu vereceksin.
Vereceğiz ama alan yok.
Pazar durgun değil mi? Abi inşallah satarsın, hayırlı pazarlar. Vallahi pazar durgun arkadaşlar. Pek bir alışveriş yok bakalım. Evet arkadaşlar, burada da kardeşimizin hayvanları var. Sizler için bilgilerini aldık. Pazarın en güzel koyunları burada. Gezdik gezdik, güzel hayvan aradık. Bunları bulduk. Burada toplamda 13 tane koyun var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yan kotrada da var. 13 koyunun 4 tanesi ikiz kuzulu, 9 tanesi tek kuzulu. Bunlar da fiyat üst üste 2750 lira. Pazarlık payı illaki var.
Hayvanların yaşlarına gelirsek yaşları da bunların ilkine ikinciye doğru, yani içinde bir tane iki tane de belki üçe doğru varmış. Güzel kuzuları karagöz, sakız melezi. Hep yerli ırkımız bunlar bizim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Maşallah. Hepsi analarının fotokopisi. Yani süt olarak da bunlar ikişer kilo, ikişer buçuk kilo süte muayyer arkadaşlar. Zaten süt ırkı hayvanlar. Kuzuları zaten cam gibi parlıyor. Hayvanları zaten bilen abimiz yaşlarının genç olduğunu anlar. Duruşundan, bakışından, hepsinden belli. Şöyle memelerini de göstereyim. Yani kuzuları yanında olmasına rağmen meme tertibatları çok düzgün. Maşallah. Altlarını da gösterelim şöyle. Süt ırkı zaten bunlar arkadaşlar. Yani fiyatlar böyle. Bakalım numarasını da alırız kardeşimizin, aşağıya yazarız. Ulaşmak isteyenler olursa telefon numarasından bu koyunlar için ulaşabilirler. Evet arkadaşlar. Sizlere kimi yakaladım? Nuri kardeşimle Fatih kardeşimle pazarda. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam birader.
Nasılsınız?
Aleykümselam.
İyi birader, sen nasılsın?
Biz de iyiyiz. Geldik, çekim yapıyoruz. Vallahi sizi de gördüm, sevindim ya. Ne yapıyorsunuz? Hayvan mı
Dolaşalım dedik.
Vallahi bizim sevinecek halimiz kalmadı be.
getirdiniz Fatih? Ne oldu? Hayırdır?
Yemler çok pahalı, hayvanlar çok ucuz ya. Nasıl olacak bu iş?
Vallahi kardeşim yem fiyatları dediğin gibi çok yüksek.
Hani.
Ama bir indirim bekliyoruz yem fiyatlarına, bakalım.
Adam demine kuzulu koyuna 1,5 lira para veriyor ya.
1500 lira.
Tabii ya.
Sen de getirdin galiba bugün hayvan değil mi?
Getirdim.
Verdik mi kuzular, koyunları?
Verdik. Verdik.
Kaça verdik Fatih?
Zararına verdik ya.
Kaça verdin kardeşim?
3 tane kuzulu koyunu 5 liraya verdik.
5000 liraya.
Tabii.
3
Birer kuzulu.
Birer kuzulu.
tane kuzulu koyun. Vallahi
Vallahi uygun gitmiş.
İçler acısı.
İşler acısı, doğru söylüyorsun. Yani senin
abi.
Dolar düştü diyorlar. Yemciye gidiyoruz. Yem daha da üstüne koyuyor. Nasıl olacak bilmiyorum yani.
yani bu işler biraz içinden çıkılmaz bir hale aldı.
Yani.
İnşallah bir an önce düzelir diyelim. Nuri, sen nasıl gördün pazarı bugün?
Aynen.
Bir pazarı değerlendir bakalım.
Vallahi ben öğlene doğru geldim abi pazara. Şöyle bakıyorum da hiç düzgün hayvan yok ya. Hep çıkma hayvanlar gelmiş pazar yerine. Hani bizim alabileceğimiz bir hayvan yok burada.
Yani güzel hayvan bu aralar.
Biz 100 tane hayvan olsa burada 3 tane koyun seçemeyiz içinden.
Aynen, sen genelde kalite hayvan alıyorsun.
En güzel abi tabi.
Kalite hayvan satıyorsun.
1,5'sa 2,5 veririz Fatih abi, en güzeline bakarız.
Aynen kardeşim.
Ama yok ya, düzgün hayvan yok yani pazar yerinde ben.
Yani şöyle baktın, gördün.
Sen sabahtan geldin abi burada. Var mıydı sabahtan düzgün hayvan?
Yo, çok düzgün hayvan yoktu. Pek alışveriş de yoktu. Sen geldin mesela, nasıl alışveriş görüyor musun? El sıkışan var mı?
Yok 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 yok. Taze kuzu var mı?
Taze kuzu işte olanlar bunlar.
Kaça satıldı sabahtan mesela taze kuzular?
Vallahi kardeşim 1000 liradan aşağıya kuzu falan kalmadı.
Oo bak Havran'ın en hızlı celeplerinden Uğur abimiz de geldi yanımıza.
Yok be sen de be ya. Yapma
Abi ne var ya?
Uğur abi hoş geldin.
gözünü seveyim ya. Hoş bulduk hayırlı işler.
Nasılsın abi?
Ne yapalım işte, dolaşıyoruz pazarda.
Nasıl abi bugün pazar? Bir de senin yorumunu alalım.
Pazar iyi be, hareket var yine ya.
İzmirli gelmiş bugün gene hayvan topluyor Ertan abi.
Yok be abi, hareket nerede ya?
İzmirli buradan yine hayvan topluyor.
Yine kısır koyun, mısır koyun bir şeyler satılıyor.
Ah aynen.
Kuzu, muzu, koç.
Uğur abi hareket var dedin. Nerede hareket abi pazar yerinde?
Bak işte be ya, dolarda falan insan kakalı ya.
Ya herkes ikiz kuzulu koyun koşturuyor abi.
Sağmal koyun yok, tek kuzulu koyun koşturan yok.
Valla sağmal düzgün koyun şurada bir arkadaş da vardı.
Herkes ikiz kuzuluya el sıkıyor.
Onları da çektik zaten.
Sağmal düzgün koyun bende vardı, ben sattım bunları evde.
Kaça paraya sattın abi?
Sattın mı?
2700 liraya sattım.
Sağmal.
Aynen, ikiz kuzulu.
Ha, ikiz kuzulu.
He.
Ha. Nasıl sağmal oluyor? Kuzulu oyun oluyor.
Ya ayırsa işte be ya, Allah Allah.
E kocaman kuzular.
Abi sizin muhabbetinize doyum olmaz. Benim çekim yapmam lazım.
Tamam abi sen bak işine.
Size kolay gelsin.
Biz buralardayız.
Hayırlı işler.
Bir şey olursa alo yapman yeterli.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
İzzet abi.
Eyvallah. Eyvallah. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı pazarlar abim. Kolay gelsin.
Sağ ol. Allah razı olsun cümlemize.
Nasılsın abi?
Çok şükür, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz Allah'a şükür. Abi bir fiyatları soralım dedik hayvanların ama ne getirdik bugün?
Allah iyilik versin.
Koyunlarımız var.
Bunlar bizim yerli koyunlar. Sakız dediğimiz.
Evet abi.
Şu piret koyun.
Bu piret.
Bunlar bizim sakız, yerli Edremit.
Ağırlıklı olarak sakız, piret de var.
Evet.
Karışık bunlar.
Karışık, evet.
Abi teşekkür ederim. Sağ olasın. Hayırlı günler. Abi şimdi fiyat ne istiyoruz koyunlara?
Fiyat 2,5 milyar istiyoruz. İkişer kuzulu bunlar.
Sakızlar mı?
Sakızlar.
Sakızlar ikişer kuzulu.
Evet, ikişer.
İkişer buçuk istiyoruz. Kaça doğru bu sakızlar abi?
Evet. Şu ilkine doğrum.
Aynen. Yani en yaşlısı kaça doğru?
En yaşlısı 3'e doğrum.
3'e doğru yani. Hepsi genç sayılır bunların.
Evet, hepsi genç.
Maşallah güzel hayvanlar. Piretlere ne diyoruz abi?
Piretler de aynı aşağı yukarı.
Fiyat olarak da aynı mı onların?
Fiyat olarak da aynı.
Onlar kaç kuzulu?
Onlar şu tek kuzulu mesela, yanında büyük kuzusu 2 aylık.
Aynen.
Şu da tek kuzulu. Onun kuzusu da şu.
Onun kuzusu da bu kuzular da maşallah büyümüş.
Evet.
Yani fiyatlar böyle.
Evet, şu iki tane kara kafayla sarı göz Tahirova'nın kuzusu.
Tahirova'nın. Şu arkası dönük mü Tahirova?
Evet, Tahirova o.
Aynen abi. Peki abi nasıl bugün satış yapabildik mi?
Valla yok, hiç satmadık daha.
Verdik mi hiç? Siftah yok da.
Yok, siftah yok. Bir de hayvan piyasası yemlerden dolayı çok gerilemede.
Aynen abi.
Bilmiyorum yani, Allah yardımcımız olsun. Hayvanlara yem veremez hale geldik.
Durumlar sıkıntılı yani.
Durumlar çok sıkıntılı.
Zeytin arasında gorcular sıkıştırıyor.
Tabii yaylım yerimiz yok.
Allah Allah. Yaylım yerleri şu an kapalı.
Yapılan inşaatlardan dolayı her tarafımız inşaat oldu.
Aynen. Aynen abi.
Hayvanlarımızı yaymaya mera bulamıyoruz. Yem desen yem veremiyoruz. Ne yapacağımızı şaşırdık yani.
Gerçekten sıkıntılı abi. Yani kimle konuşsak abilerimiz hep zaten yem fiyatlarından şikayetçi.
Evet. Evet.
Bakalım bir indirim bekleniyor yemlerde ama tabii bu dolar
İnşallah dolar düştü diyorlar. Yem düşmüyor. Biz de anlamadık. Yükselirken 50-50 yükseliyor.
hızlı yükseliyor. Düşerken 10-10.
Düşerken 10-10, 5-5.
Aynen abi.
Biz de şaşırdık.
Bakalım abi. İnşallah bir an önce bu işler düzelir.
İnşallah.
Hayvanlarınızı satarsınız.
İnşallah.
Abi bir de izleyenlerden bu hayvanlar için sana ulaşmak isteyen olursa almak için bir telefon numarası paylaşırsan.
Bizim çiftliğimiz Edremit'te 4 Mevsim diye bilinen bir site var.
Evet.
Lüks bir site.
Aynen abi.
Onun arkasında.
Cennet Ay Mahallesi'nde değil mi?
Evet, Cennet Ayağı Mahallesi'nde.
Evet.
En iyisi çiftliği.
En iyisi çiftliği.
Çiftliğinden
Tavuk ve koyun bizim işimiz.
İşiniz. Bir numara alalım abi.
0554 129 47 67 Ergün Sivri.
Evet. İsim neydi abi? Tamamdır Ergün abim.
Biz de Mehmet abiyle beraber ortak yapıyoruz bu işi.
Berabersiniz.
Evet. Mehmet abim namlı devecilerdendir.
Devemiz var mı abi şu an? Güreşler ne zaman Mehmet abi?
Uzaklaştım bu sene. Bu sene uzaklaştık.
Bu sene güreşler var galiba değil mi?
Var var, Allah nasip ederse
Geçen sene pandemiden pek olmadı.
Edremit'te Şubat'ın ikinci haftası deve güreşimiz Edremit'te yapıyoruz.
Deve güreşimiz var. Herkesi gelsin buyursun, bekleriz.
Herkesi bekleriz. Gelsinler buyursunlar.
Tamamdır Mehmet abim. Abi teşekkür ederim size. Hayırlı pazarlarınız olsun.
Allah razı olsun.
Sağ ol, teşekkür
Kolay
Allah razı olsun.
ederim.
gelsin abi.
Amin, sağ olasın.
Eyvallah. Evet arkadaşlar, burada da abimizin hayvanları var. Maşallah pazarın güzel kuzuları burada gene. Bu haftada bu kotradayız. Bakalım şöyle bir göstereyim size hayvanları. 1250 lira diyor bunlar abimiz. Bunlar 3'er 4'er aylık sakız melezi arkadaşlar. Bunlar yerli hayvanlarımız bizim. Şöyle karayanak var, emir var. Gerçekten bu kuzuları gördüm mü ben dayanamıyorum abi ya. Ben bunları seviyorum. Herkesin tabii zevki, seçimi başka. Biz buradan artık alışkın olduğumuzdan mıdır nedir? Kurbanda bile bizim burada sürekli kara göz, kara yanak, boynuzlu olacak kesilen hayvan böyle kesilir. Büyüklerimizden böyle görmüşüz. Yani bunları da size göstereyim dedim. Yani sizler de eğer nasıl kuzu beğeniyorsunuz? Bu kuzuları beğeniyor musunuz? Kara göz mü seviyorsunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Yani fiyatlar normal 1200 lira, pazarlık payı illaki var. Bu şekilde. Bakalım fiyat sormaya devam edelim. Şöyle bir pazarımızı da bir gösterelim. Yani pazar bugün kötünün iyisi diyelim arkadaşlar. Çok bir hareket yok ama yine güzel. Dışarıdan İzmir'den Ertan abimiz gelmiş, hayvan topluyor. Biraz hayvan almış. İnsanların yüzü yine biraz gülüyor. Bakalım inşallah daha güzel olur. Yani bu şekilde. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı pazarların olsun abim.
Sağ ol abi. Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abim, sen de hoş geldin. Abi bir koyunlarının fiyatını sormak için geldik.
Abi 10 tane koyun getirdik. Tanesine 1200 lira dedik.
Evet abi.
900 lira, 1000 lira para veriyor abi. Biz de satın aldığımız için çıkamıyoruz.
Sen de zararına mı vereceksin abi?
Biz de zararını veremedik.
Mecbur veremedin.
Hayırlı müşteri bekliyoruz abi.
Abi koyunlarımızın durumu nasıl? Gebe mi bunlar?
Bunda gebe nasip olursa biraz körpe gebe bunda.
Körpe gebe.
Aslı olan da var. Körpe olan da var. Kademeli yani.
Kaça doğru mu abi bunların yaşları nasıl?
Bundan biri doğuran da var. 2'ye 3'e doğuracak olan da var.
Aynen abi.
Karışık.
Karışık abi.
Millet yani işte yem fiyatlarını dile getiriyor abi. Başka şeyden değil yani. Yoksa bu koyuna aslında parası ucuz yani.
Aynen abi.
Kuzu parasını koyun veriyoruz abi.
Yani şu yem fiyatları bütün işi karıştırıyor abi.
Karıştırıyor. Evet aynen öyle abi.
Çünkü herkesin gittiği yerde merası yok.
Evet, evet doğru söylüyorum.
Alacak mecbur, hava şartları biliyorsun, kış.
Bir balle yonca alacak oluyoruz 40 milyon lira.
Yani bir yağmur çamur oldu mu hayvan yayılıma gidemiyor.
Evet. Aynen.
O oluyor, bu oluyor. Mecbur yediriyorsun yani.
Yani mağduruz yani. Hayvancı mağdur yani. Bu yem fiyatlara böyle bir çözüm bulunsa iyi olacak yani.
Aynen abi. Aynen abi, çok doğru söylüyorsun.
Allah satış yalan konuşmayayım.
Peki abi bugün satış yapabildik mi?
3 kuzu bir de işte hemen böyle
Aynen. O da masrafını anca çıkartır bugün.
yani bir dilim masrafımız, evet bugünkü masrafımız işte hemen ufak yolla aldık yani 3 kuzu verdik.
Aynen abi. Bakalım abi inşallah bunları da satarsın.
İnşallah Allah hayırlı müşteri bekliyoruz. İnşallah hayırlısı olur abi.
Hayırlısı olsun abi.
Ne yapalım, kısmetten nasipte ne varsa o olsun.
Doğru söylüyorsun abi.
Evet abi.
Abi izleyenlerden peki bu hayvanlar için ulaşmak isteyen olursa numara paylaşalım mı, gerek yok mu?
Paylaş, sıkıntı yok abi ya. Sıkıntı yok abi.
Tamam abi. Söyle abi numarayı da.
Söyleyeyim mi numarayı? 0537 485 10 38 abi.
Evet. Evet abi. Tamamdır abi. Çok teşekkür ettim abim.
Tamam. Ben teşekkür ederim abi.
Hayırlı işlerin olsun.
Tamam sağ olun. İyi günler diliyorum.
Kolay gelsin abi.
Kendinize iyi bakın abi.
Sen de abi.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol abi. Selamünaleyküm abi. Hayırlı pazarların olsun abim.
Aleykümselam kardeşim.
Kolay gelsin.
Sağ ol birader.
Nasılsın abi?
Sağlığına duacıyım.
Abi bir hayvanların fiyatını soralım dedik. Ne istiyoruz kuzulara?
Hepsini mi alacak kardeşim?
Hepsini ben almayacağım da bir fiyat soruyorum abi.
Kardeşim küçükler 1000'er lira olur sana.
Küçük kuzularımız 1000'er lira.
Evet.
Yaşları nasıl kuzuların abi?
Yaşları 3'er aylık, 2'şer aylık falan.
Koçumuza ne diyoruz abi?
Koç 2,5 lira.
Bunun yaşı nasıl?
1 yaşında, 3 yaşında pardon.
3 yaşında.
Evet.
Maşallah abi. Koyun bu kuzuların anası mı yoksa ayrı mı abi?
Bir tanesinin anası.
Ona ne diyoruz fiyat?
O da 2 lira.
2000 lira diyoruz.
Ha, ama bunların hepsi yaramaz, hepsi bir dalıyor memelerine.
Vallahi.
Evet.
Yoruyorlar koyunu he?
Tabi baksana karnını bak 2 dakikada ne yaptılar.
Aynen, aynen. Zayıflatmışlar abi.
Ya döveceğim bunları olmuş.
Abi nasıl pazarın durumu? Satış yapabiliyoruz mu?
Kardeşim genel olarak baksana bütün işler durdu.
Aynen abi.
Yani artık nasıl bir şey biliyor musun? Yani ekmek diyordular aslanın ağzında ya. Ne ağzı?
Artık ekmek falan yok.
Hiçbir yerinde kalmamış. Yok be birader.
Abi inşallah satarsınız hayvanları.
Açlıktan fare yiyoruz. 3 tane çocuk var, bakalım ne yapacağız bilmiyorum yani. Böyle giderse yani.
Allah yardım. Hüseyin abim selamun aleyküm.
Aleyküm selam abi. Ne oldu abi?
Abim hayırlı pazarların olsun.
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Nasılsın Hüseyin abi?
Vallahi iyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Biz de iyiyiz Allah'a şükür abi. Vallahi ne yapalım, geldik.
Ne yapalım abi?
Abilerimizi görelim, hem bir fiyat soralım dedik.
Abi pazarlar patlak ya. Ne olacak halimiz böyle bilmiyorum.
Satışlar çok zayıf diyorlar abi.
Çok zayıf abi ya. Yemler pahalı, o pahalı, bu pahalı. Ne olacak halimiz böyle bilmiyoruz abi ya.
Vallahi Allah sonumuzu hayır etsin Hüseyin abi.
Abi sonumuz çok hüsran ya. Yemin ediyorum hüsran ya.
Hüsran, Hüsran abi. Ne getirdin abi bugün?
Koyun gittik abi. 30 sene koyun gittik, duruyor koyunlar.
Bunlar senin mi? Gebeler.
Onlar, onlar, bunlar, onlar.
Şu önümüzdekilere ne diyorsun? Gebelere. Bunlar gebe değil mi?
Gebe abi.
Bunlar daha şey mi? Şişek mi bunlar da?
He? Şişek genç.
Genç mi bunlar? Kaç para diyoruz bunlara?
4 milyar diyeyim ikisini.
İkisine 4 diyorsun karaların.
Aynen, aynen abi.
Ey maşallah.
Aynen abi.
Kuzular da senin mi Hüseyin abi?
Kuzular da benim abi.
Kuzulara ne diyoruz Hüseyin abi?
Kuzular da abi 3'er milyar abi.
Kaçar kuzusu var burada?
İkişer tane kuzuları var abi.
Hepsinin ikişer kuzusu var.
Hepsinin abi.
Hayvanların yaşı nasıl? Doğurumları kaça doğru?
Hepsi birer doğrum abi.
Genç hayvanlar.
Genç abi.
3'er bin liraya vereceğin ikiz kuzuları.
Aynen, aynen abi.
Ey maşallah.
Nasıl Hüseyin abi? Satışlar çok bozuk.
Bozuk abi.
Siftah yaptık mı bugün abi?
Yapamadık abi sefte ya.
Geri götüreceğiz diyorsun yani.
Geri götürdük, kara koyun sattık işte oraya.
O da galiba masrafı çıkarmaz.
Aynen abi. Ne yapalım?
Abim hayırlısı olsun Hüseyin abi. İnşallah satarsın.
Sağ ol. İnşallah abi.
İzleyenlerden bu koyun için ulaşmak isteyen olursa diye ben numaramı da aşağıya paylaşıyorum müsaaden varsa.
Tamam abi. Tamam abi.
Tamam Hüseyin abim.
Tamam abi. Tamam.
Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin.
Allah'a emanet, sağ ol.
Hayırlı pazarlar.
Sağ ol abi.
Evet arkadaşlar, Hüseyin abinin koyunları bunlar. Güzel hayvanlar, genç hayvanlar. Süt ırkı hayvanlar. Pazarda dağılıyor zaten artık arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Yani videomuzu biz de artık ufak ufak sonlandıracağız. Bugün yine elimizden geldiğince güzel video yapmaya çalıştık. Umarım sizler de videoyu beğenirsiniz. Bakalım bir kardeşimiz daha var. Onunla da bir röportaj yapabilirsek yapacağız. Sonra kapatırız videoyu. Evet arkadaşlar, bir hayvan pazarı videomuzun daha sonuna geldik. Bugün yanımda Nuri kardeşim de var. Belki çoğunuz tanıyorsunuzdur Nuri'yi de. O da kendisi hayvancılıkla ilgili içerikler üretiyor. Video paylaşıyor YouTube'da. Nuri Saltan. Onun da kanalını takip ederseniz açıklamaya da bırakırım linkini. Evet Nuri.
Güzel bir pazar videosu oldu diye düşünüyorum abi.
Vallahi elimden geldiğince çekmeye çalıştım zaten.
Aynen.
Sen de gördün yani, çabalıyoruz.
Valla evet abi, zor bir meslek yalnız senin yaptığın da sabahın altısında kalkıp buraya gelip hayvanları çekmek.
Yani ya geliyoruz, bir de herkes röportaj yapmak istemiyor. Kendin de görüyorsun.
Tabii tabii. Kamerayı görünce insanlar silah çıkardığım gibi kaçıyorlar değil mi abi?
Allah. Kameradan çekiniyorlar biraz.
<laughs> Aynen. Olsun abi, ne yapacaksın? Biz elimizden geldiğince hem kendimizce hem de insanları tabii tabii.
Faydalı videolar çekmeye çalışıyoruz.
Fiyatlar konusunda fiyatlarda biraz artış var. Onu gözlemledik ama iyi koyun yok. İyi koyun her zaman iyi para. Bunu da bilmek lazım.
Tabii tabii.
Piyasa yok düşükmüş, piyasa yok çıkıkmış falan, pahalımış falan böyle söylemler bence doğru değil.
Doğru değil. Yani hayvanına göre para isteniyor pazarlarda.
Aynen abi.
Sen kendin de görüyorsun zaten.
İyi koyun iyi para. Bunu unutmamak lazım.
Aynen öyle kardeşim.
<laughs>
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, videomuzu burada kapatıyoruz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma da abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Video hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir başka hayvan pazarı videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet arkadaşlar. Görüşmek üzere.